Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli takipçilerimiz. Bugünkü konumuz ne? İşin yoğunluğunu göster abim. Bu yoğunlukta sizlere video çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi aracımız neydi arkadaşlar? Aracımız Çorum'dan geldi. Engin kardeşimiz mağdur olmuş. Kendi e, ağzından çıkan lafları duyalım abiler. Neler yaptırmış arabaya, neler gördük bir bakalım. Hoş geldin Engin.
Ee, hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Ee, aracıma üç farklı ilde daha önce şanzıman müdahalesi oldu.
Evet.
Ancak hiçbir şekilde düzen tutamadığı gibi, yani bu uzun bir süreçte değil, bu söylediğim üç ildeki farklı yerlerde ortalama bir senelik mevzular.
Tam ne yaptılar aracı, nasıl süre?
İşte baskı balata değişti, şanzımanı aşağı indirdiler, uğultu kesmeye çalıştılar, kesemediler.
Evet.
İlave işçilik aldılar ama hiçbir şekilde sonuç vermedi.
Yani hep para harcadım, para harcadım.
Para harcadık ama elde var sıfır yani.
Tahminen kaç para gitti?
Onun üzerinde gitti yani.
Onun üzerine gitti.
Gitti.
Evet arkadaşlar, Engin kardeşimizin kronik olan he?
Sıkıntısı neymiş Hüseyin Usta? Engin sıkıntısı neymiş?
Sıkıntısı uğultu var araçta. İkinci viteste ötme var. Bununla ilgili arkadaşlar şu kapağı açıp bakacaktı. Bak burada göster abi. Bak şuradaki bilyalarımız kırılmış. Bak. Elimdeki bilya görüyor musun? Zoomladı. Şu ayna martının dişisine bakacaktı. Şimdi bunu yaklaştır, yaklaştır şuraya. Bak şunun dişlerini ara, az yukarı kaldır. Şuraya göster. Ha bak şuraya az aşağı in abi. Bir saniye dur.
Ha, oldu.
Tam şu dişli arkadaşlar, bakın çeviriyorum. Görüyor musunuz ayna martının dişlisini? Orayı yemiş. Şimdi buradaki bilyayı değiştireceğiz. Buradaki bilye tabii ki bakın. Göster abi içeri doğru.
Tamam, evet, gördüm.
Göster. Evet, bu bilyayı değiştireceğiz arkadaşlar. Tamiratını yapacağız. Sonra Engin kardeşimizin... Evet arkadaşlar, şimdi bilyamızı taktık. Bu abimize de son zamanlarda çok yaşıyoruz bu bilyadan. Arkadaşlar bu bilyayı takmaya ayna martısını değiştirdik. Aracımız burada. Ayna martıyı getir onu. Şu rekoru da takacağız şimdi, bilya rekorunu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunu değiştirdik. Bir çevir onu. Bakın arkadaşlar dişleri görüyorsunuz ne hale gelmiş. Salyangozu şu çevir şöyle. Ayna martıyı yemiş buradan içine doğru. Şurada görüyorsunuz dişlerini değiştirdik. Dişleri bayağı bir gitmişti. Bunu da beraber ayna martıyla beraber değiştirdik. Şimdi bilyanın montajını yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar sonunda aracı bitirdik. Yoğunluk nedeniyle tabii o esnada gösteremedik. Aracımızın ayna martusunu değiştirdik. Priz direğini değiştirdik. Burada değiştirdiğimiz parçaları kısaca gösterelim. Arkadaşlar bu debriyaj bilyasını mutlaka demir takın. Yani bunu ayırma yapmıyor. Niyeyse bunda bir bu bilyalarda bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani bu debriyaj bilyasını takmayın. Zaten değiştirdik. Tam kırılmak üzere sesi duymuş. Yani bunu sökerken arkadaşlar dikkat edelim. Buradaki bilye yerine kardeşimiz burada tam uğultuyu duyurken gelmiş buraya. Bu da ayna martının dişisi. Gördüğün şeklinde. Evet arkadaşlar, ayna martı dişisini değiştirdik. Bunu nasıl değiştirdik? Niye değiştirdik? Bu değişmeyince ne oluyor arkadaşlar? Sizlere anlatayım. Bu ayna martı dişisi. Buraya arkadaşlar bakın, gel Erkancığım göster. Bakın buraya değdiği an bütün yük bindiği an şu kısımda, şu taraftan göstersen. Tabii ki buradaki yük buraya biniyor, uğultu sesi yapıyor arkadaşlar. Aracımızı onardık. Abimizi Çorum'a yolcu yapacağız. Kendisine çok teşekkür ederiz. Bizi YouTube kanalından bulmuş. Kendisi e, ne iş yapıyor söyleyelim. Oto kiralama yapıyor arkadaşlar. Lüks segmenti var. B M W, Mercedes, Volkswagen, V I P araçlar da var. Kendisine buradan çok teşekkür ederiz. Takakıp Çorum'dan geldi. Kendisinin işini onardık. Bu esnada neler yaşadı burada, nasıl davrandık? Bu da şeffaf olan kardeşim Engin.
Abi öncelikle ben teşekkür ederim. Yani gerçekten e, dediğin gibi araç kiralama işi yaptığımız için Türkiye'nin belli noktalarında bu olay başımıza geldi.
Evet.
Ama hiçbir şekilde sonuç alamamıştık.
Evet.
Yani e, sabah ne sabah yani öğlen geldim yanına. Akşam oldu.
Evet.
Aracımı teslim ettin.
Aynen.
Şanzımanımı indirdin. Yazılımlarımı yaptın. Gerekli işlemleri gerçekleştirdin.
Evet.
Yani gerek hızın olsun gerek çözümün olsun gerçekten çok mutlu ettin beni.
Evet.
Ben teşekkür ederim o yüzden.
Sağ olun.
Yani anlatacak çok da bir şey yok. Bu işin doktoru sensin. Ben bunu gördüm. <laughs> Yani başka da ne diyebilirim bilemiyorum yani.
Aa, çok teşekkür. <laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar buradan numarasını versin. Araç kiralama. Bayram geliyor burada. Yani güveneceğiniz gerçekten Engin kardeşimiz bu işte çok hassastır. Yani herkesten tabii ki araba kiralanırken düşünmeniz lazım.
Kesinlikle.
Sonuçta kredi kartınızı veriyorsunuz. Senet imzalıyorsunuz. Buraya güvenebilirsiniz. Kendisini böyle bugün tanıdım ama böyle cana yakın, gönlü zengin arkadaşımız. Burada amacımız insanlar doğru insanlara ulaşsın, doğru işini yapsın. Yani bu arkadaşlar da doğru yapsaydı ta kalkıp Çorum'dan buraya gelmezdi arkadaşlar.
Kesinlikle öyle abi.
Aracımızın yağ basıncını hallettik, e, yazılımlarını hallettik.
Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum. Burada iletişim numarasını verir misin?
Tabii ki e, beş yüz elli dört yüz yirmi dokuz sıfır dokuz yirmi bir numaralı telefonumuzdan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz bize.
Firmanızın adı neydi?
Eskar Oto Kiralama.
Aynen, Çorum'da, Türkiye'nin.
Türkiye'nin bütün Türkiye'nin bütün havaalanlarından araç teslimatı yapıyoruz.
Aynen. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Mutlaka kanalımıza abone olun. Kardeşimizi aramayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu büyüme yolunda tüm dostlarımıza enişten hepinize çok teşekkür ederim. İkinci parti videomuz Insignia zincir değişimi olacak. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Fragman olarak bir araç koydum. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.